Merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile sizlerin karşısındayım. Dünkü videonun ardından Bitcoin geri çekilmesini gördük arkadaşlar. Yani destek sayabileceğimiz seviyeler otuz beş bin dolar seviyeleri ve otuz beş bin beş yüz dolar seviyelerini e, temas ettikten sonra tekrar otuz altı bin dolar seviyelerinin üzerine yükseldi. Bu gelip gitmelerinden arkadaşlar bazı kripto ürünlerde fırsat bilip hemen ciddi yükseliş tarafına geçiyorlar. Çünkü otuz bin doların üzerinde Bitcoin e, tutundukça arkadaşlar hem otuz bin hem otuz iki bin hem de şimdi otuz beş bin dolar seviyelerinin üzerinde e, zaman geçirdikçe alt ürünlerin pek çoğunda e, hareketlilikler oluyor. Yani hacim kaplıyorlar arkadaşlar. Yani Bitcoin'in bu yükselişi pek çok alt ürüne de yarıyor. Şimdi bunlardan dikkat çekici arkadaşlar ürünlerden bir tanesi avax, Avalanche zaten yakın takibimizde çoktandır. E, sekiz dokuz dolar seviyelerinden o da e, avax'ta arkadaşlar yirmi doların da üzerine artık yükseldi. Bunun tabi avax hakkında e, geçtiğimiz rally döneminde tabi yüz elli dolarları görmüş bir kripto para ve kendini gerçekten de ispat etmiş. Yani en önemli özelliği arkadaşlar ölçeklenme, ölçeklendirme dediğimiz konuyu çözmüş olması. Yani Ethereum'daki en büyük problem ölçeklendirme arkadaşlar. O konunun avax'ta, Avalanche'da, avax ağında, Avalanche ağında çözülmüş olması ve tabii hızlı transferler, ucuz transferler avax'ın zaten en şeyi arkadaşlar, belirgin özelliği. Sadece avax ağının içerisinde çok iyi katılımcı projeler belirmedi. Ethereum da o konuda çok iyi arkadaşlar. Yani Ethereum e, bir A V M gibi içinde pek çok katman var e, ve içerideki pek çok ürün de arkadaşlar mesela Polygon Matic olsun, Shiba olsun, e, A V olsun, her alanda, Metaverse alanında olsun, yani kendini geliştirmiş, ispat etmiş pek çok proje var. İşte buna benzer yani Metaverse olsun, e, mesela yapay zeka ile ilgili olsun, GameFi olsun, mesela e, böyle projelerin avax içerisinde de gelişmesi gerekiyor. Bunları görmemiz gerekiyor. Veya stake ürünleri, A V gibi, A A V gibi ürünleri de görmemiz gerekiyor. Yani onlar tabii daha üst seviyelere taşıyacak, fark yaratacak projelerdir. Belki hiç aklımızda olmayan iyi fikirler, hiç duymadığımız iyi fikirler belki gelişecektir. Çünkü avax'ın içerisinde akıllı kontratlar eklenebiliyor e, ve zincir içinde başka e, daha büyük gelişmeler kaydedebiliyor. Yani avax'ın tabii e, bu fiyat hareketliliği herkes tarafından bekleniyordu. Yani sekiz dokuz dolar seviyeleri avax için gerçekten de düşük seviyelerdi. E, nitekim de yirmi dolar seviyelerinin üzerine çıktı. Tabii Bitcoin'in geri çekilmelerinden avax da etkileniyor ama şu an e, bir çıkış yakaladı. Rüzgar arkasına aldı. avax yükselişte arkadaşlar. Zaten bekliyorduk yani.
Şimdi e, genel olarak hani kripto para piyasalarındaki hacimlere göz atalım. Yani yirmi üç milyar dört yüz elli milyon Bitcoin'in, Ethereum'un on üç milyar dolar, e, B N B'nin bir milyar dolar arkadaşlar. O oldukça sakin çünkü S E C ile ilgili bu problem B N B'ye gerçekten de zarar verdi. E, o yüzden hani Solana mesela bundan hiç etkilenmediği gibi gözüküyor şu sıralar. Zaten o kötü haber geldiğinde de çok dip seviyelerdeydi. Solana da mesela menkul kıymet listesinde S E C'nin ancak altmış doların üzerine çıktı arkadaşlar. altmış bir nokta otuz yedi dolar seviyelerinde. Mutlaka B N B'de de B N B'ye zarar veren en büyük unsur tabii B U S D'nin artık burada olmayışı arkadaşlar. Hep yirmi milyar otuz milyar dolar piyasa değeriyle burada bulunurdu, yer tutardı arkadaşlar B U S D. Onun olmaması, artık kaldırılıyor olması arkadaşlar. O yüzden hani bundan B N B de e, sebepleniyordu. B N B'nin fiyatı da hareketleniyordu bu sebepten. O yüzden e, B N B biraz o konuda biraz zarar gördü. Ama tabii e, Binance borsası çok büyük bir borsa arkadaşlar. Yani dünyanın en büyük, globalde en iyisi. E, B N B hala öyle. E, piyasa yükseldikçe, Bitcoin yükseldikçe, yeni katılımcılar geldikçe bundan B N B de tabii e, yararlanacaktır. Ondan da yükseliş bekliyoruz. En dip seviye olarak ayı sezonu içerisinde iki yüz doları gördük B N B'de de. Şu sıralarda iki yüz elli iki dolar. Bakalım B N B'nin performansı nasıl olacak arkadaşlar. Şimdi X R P'de e, en son arkadaşlar yine bu e, fake haber neticesinde altmış sent seviyelerine kadar geriledi. Bitcoin'in de gerilemesiyle daha sonrasında altmış sent seviyelerinden bir destek bulup X R P bugün altmış dört sent seviyeleri de, e, seviyelerinde gözüküyor. Şimdi X R P'nin grafiğine bakacak olursak arkadaşlar, şimdi altmış sent seviyeleri burada gözüküyor. Şimdi e, bu tür hareketlerden sonra arkadaşlar önünü açmış oluyor aslında. Bunu Dogecoin'de de çok görüyoruz. Ve herkes burada e, long pozisyon denediği için arkadaşlar, şimdi ayı sezonu bitti artık boğa mı oldu, rally'de miyiz diye karar verirken e, genelde bir heyecan var ve long deneniyor. Yani şimdi buradan aldım ben bir doların üstüne kadar tutarım diyen çok kişi var. Ama onlar işte arkadaşlar öyle kolay olmuyor. Ee, işte böyle hareketliliklerle yüzde on diye beklenen stop seviyeleri yüzde on beşe yirmiye düşebiliyor birden. Mesela şuraya gelen insan belki rahatladım bir dolara çıkacak diye beklerken hop arkadaşlar gördüğünüz ta altmış sentin de altına geriledi. Yani yüzde on stop bile kurtarmıyor arkadaşlar. Yani kolay kolay piyasa e, kazandırmıyor arkadaşlar. Yani o, o yüzden zaten vadeli işlemler çok riskli olur böyle volatil zamanlarda, hareketli zamanlarda. Buna da gerek yok. Yani şimdi pek çok ürün zaten aşağı seviyelerde, dip seviyelerde. Hani e, bir günde kazanacağım e, hevesiyle veya birkaç saatte kazanacağım hevesiyle oluyor zannedersem. Kısa zamanda hemen çok para kazanayım hevesin, hevesiyle oluyor.
E, bu da tabii çok büyük hatalar, kayıplara da sebep olabiliyor arkadaşlar. Yani biz kripto para piyasalarında daha çok spot işlemlerde aldığımız bir ürünlerden, majör ürünler zaten mesela avax gibi, X R P gibi, Dogecoin gibi, Ethereum, Bitcoin, hani genelde e, piyasanın içerisinde güvenilir olduğunu düşündüğümüz majör ürünleri takip ediyoruz ve bunlardan hani bir iki günlük, üç beş günlük kazançlar peşine değiliz. Yani bunu hold ediyoruz. Uzun yıllar tutmayı düşünüyoruz. Hedeflerimiz var. E, zaten mesela otuz sent, elli sent aralığında bunlar değerlendirildiği zaman, şimdi piyasa hareketli, X R P de altta kalmayacaktır. Yani bunlar fake hareketler arkadaşlar. Yani piyasadaki belirleyiciler, balinalar bu işleri yapıyorlar ama sıkı sıkıya tutanlar bundan aynı şu seviyelerine e, gelecek. seksen bir sent seviyelerinde direnci var. Açtığı zaman e, avax'ı gördük mesela yedi sekiz e, dolar seviyelerinde, sekiz dokuz dolar seviyelerinde mesela şimdi yirmi dolara yirmi dolara geçti. Yani neredeyse yirmi üç yirmi dört dolar olunca üç x yapmış olacak. E, benzer şey X R P'de de olacaktır. X R P e, şey değil ki arkadaşlar, piyasanın en önde gelen kripto parası, yani Ethereum'la bir sayılır. Amerika'da herkes takip ediyor. Bütün dünyada oldukça popüler. Yani e, bunlar fake hareketlerdir diye düşünüyorum. Mutlaka altta kalmayacaktır. X R P geldiği zaman, vakti saati geldiği zaman sert bir yükseliş mumla e, bu işi tamamlayacaktır diye düşünüyorum. Yani majör ürün bu. E, o yüzden sıkı sıkıya takip edilmeli, sıkı sıkıya tutulmalı arkadaşlar. Israrla e, tutulmalı. Bu kadar e, sezonun en kötü dönemlerinden geçtik, geçtikten sonra özellikle tam da hareketliliğin başlayacağı sıralarda bu fake hareketlere kanıp e, hedeflerden uzaklaşmamak gerekir diye düşünüyorum yatırım tavsiyesi olmadan. Arkadaşlar yine kaç gündür hani e, bunu başından beri anlatıyorum. Marastoken e, yine fiyatına bakalım. E, dört nokta üç sent seviyelerinde fiyatlanıyor. Yine söylemem gerekirse Marastoken arkadaşlar e, yüz seksen bin adet dolaşımda arz bulunuyor. Bu oldukça düşük bir seviye arkadaşlar. Yani e, şu an e, dünyada belki arzı en düşük olan kripto paralardan bir tanesi. Ama arkadaşlar şuna dikkat etmek gerekiyor. Yani bu kripto para yeni çıkmış, ondan fazla işlem çifti bulunmakta ve sadece PancakeSwap'ta listeli. Bu onu güvensiz yapmıyor arkadaşlar. Sadece PancakeSwap merkeziyetsiz bir borsa ve başka bir borsada listeli değil. PancakeSwap'tan başka yerde listeli olmaması, ama PancakeSwap da dünyanın en büyük ikinci D E X'i arkadaşlar. Ana D E X'lerden yani. O yüzden orada bir sıkıntı olmayacağına göre olursa da artık arkadaşlar oraya dayalı bir sistemi var.
Şu an umarız ki başka hani merkezi borsalarda da yer bulur zamanla. Ve yani Pancake'in de son günlerdeki çıkışını da görüyoruz. Yani Cake'in bir dolar seviyelerinden şimdi iki dolar yetmiş sent seviyelerinde arkadaşlar. Yani Cake piyasa hareketlendiği zaman PancakeSwap bundan hacimleniyor, hacmi artıyor. Öyle olunca yani D E X'e güven fazlaca var arkadaşlar dünya genelinde. Hani sadece bizim ülkemiz açısından konuyu ele almamak lazım. Çünkü D E X'ler pek bizim ülkemizde de fazlaca tercih edilmiyor. Ama şimdi Binance borsası arkadaşlar Web üç diye bir alanı hizmete açtı. Yani DeFi alan aslında bu. Ve Web üç kimlik onayı olan herkes bunu kullanabiliyor. Binance kullanıcıların tümü kullanabiliyor. Ve Maraş Token'ı alıp satmak aslında C E X'in içinde de mevcut. Yani Binance kullanıcıları C E X e, e, kullanıcısı oluyor. Aynı zamanda burada e, Web üçe bağlanıp arkadaşlar geçip e, buradan böyle kripto paralar alınıp satılabiliyor. Şimdi e, Maraş Token dediğim gibi piyasa değeri çok düşük, hacmi düşük. Bunu göze alarak yani arkadaşlar piyasada riskler her zaman var. E, bunu göze alarak yani e, buradan mesela arkadaşlar beş on bin dolarlık alım yapılmaz. E, bin dolarlık bile belki alım yapılmaz. Burası elli yüz dolar falan alınacak. Belki iki yüz dolar. Öyle e, paralarla alınabilecek bir kripto para bu. Sürpriz. E, yeni çıkmış, çıkış yakalamaya çalışıyor. E, taban alanında şu an. O yüzden yeni çıkan kripto paralar da arkadaşlar e, şimdi mesela bakıyoruz bugün e, iki yüzden fazla şeyi var. iki yüz otuz civarında holder'ı var arkadaşlar. Bunların yüz elli tanesi falan aktif kullanıcı. Şimdi e, pek çoğunda hani ben anlatıyorum bunu. Baştan tespit ettiğim günden beridir ben anlatıyorum. Burada bir hype oluşması durumunda arkadaşlar arzının düşük olması sebebiyle bu kripto paranın piyasa değeri de düşük, arzı da düşük. E, çıkışı büyük olur yani arkadaşlar. Yani buraya mesela e, bir hype oluştuğu zaman boğa sezonu içerisinde özellikle e, bir dolar seviyelerini çok rahat çıkacaktır arkadaşlar. Yani ufak yatırımlarla bir dolar seviyesini rahatlıkla geçecektir. Bu tabi e, topluluk gücünün de oluşmasıyla arkadaşlar bunun e, kullanıcı sayısı da artacaktır. E, daha fazla konuşulmaya başlayacaktır piyasada arkadaşlar. Tabi e, bunlar beklenti. E, proje tutar mı tutmaz mı? Tam olarak arkadaşlar bu bir swap token'ı e, proje olarak bildiğimiz kadarıyla. Yani bu bir swap token'ı pek çok işlem çiftini PancakeSwap içerisinde e, geliştirmeye çalışıyorlar. Ve ara ara geliştiricilerin de aktif olduğunu görüyoruz. Yani projeyi geliştirmeye çalışıyorlar. Ve yakımlarla hani Bunu ilerletmek e, niyetindeler herhalde. E, çünkü ciddi yakımlar yaptılar. Yani ilk çıktığında sekiz yüz bindi. Şimdi yüz seksen bin adet var arkadaşlar dolaşımda. E, ve e, likidite havuzları oluşturulmuş. on taneden fazla da işlem çifti bulunmakta. En büyük havuzu da arkadaşlar Tether'le zannedersem var. İkincisi de B N B ile Pancake ile ilgili işlem çiftleri var. Dogecoin ile ilgili işlem çiftleri var. Avax ile ilgili işlem çiftleri var. E, var da var yani on tanenin üzerinde işlem çifti bulunmakta ve tabii bunların yükselişleri de e, Maraş Token'ın yükselişine sebep oluyor. Yani kimse Maraş Token satın almasa bile e, bu tokenların yükselmesiyle, yani e, az önce saydığım tokenlar B N B'nin, Avax'ın, Dogecoin'in, e, bunların yükselmesiyle Maraş Token'da yükseliş gösterebiliyor e, likiditesi olduğu için arkadaşlar. Şimdi tabii swap token olduğundan bahsettim. Maraş Token arkadaşlar e, yeni bir proje olduğu için alım satımlarını MetaMask üzerinden de yapabiliyorsunuz. Bu konuda da bir içerik hazırladım. E, fazlaca da dediğim gibi yüksek miktarlarla alınabilecek bir kripto para değil. Belki üç dolar, belki beş dolarlık e, alıp unutulabilecek bir durumu var. Hiç de yani ilgilenmeye de alabilirsiniz arkadaşlar. Ben bunu e, en başından beri görüyorum. En başından beri e, tespit ettiğim için de destekliyorum arkadaşlar. Bende de var, aldım, tutuyorum. Sonuna kadar da tutmaya devam edeceğim ve bunları da bahsedeceğim. Çünkü e, Kahramanmaraş olarak, isim olarak da çok güzel bir isim bulmuşlar. Logosu falan da çok hoşuma gidiyor. Ben de gönülden destekliyorum. Umarım başarılı olurlar, topluluğu gelişir ve bundan da e, hem Twitter alanında, X alanında da sürekli Kahramanmaraş'ı destekliyorum arkadaşlar. Umarım hak ettiği yere bir gün gelecektir diye düşünüyorum. Ee, anlatacaklarım şimdilik bu kadar. Ara ara yine bilgilendirmeler yaparım. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle, sevgiyle kalın. Hoşça kalın, takipte kalın.